Sosyal medya geçtiğimiz hafta çok hareketliydi. Ünlülerin eğlenceli videoları, ilgi gören fotoğrafları ve ilginç paylaşımlarını sizler için bir araya getirdik. İşte sanal alemden yansıyanlar.
Bebeğine önce olumlama şarkıları,
Kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum.
sonra da arabesk dinletti.
Kaldım bak insafına aşkın
Güzel pozlar, çılgın danslar, yeni aşklar, kıskandıran tatiller. İşte sosyal medyadan haftanın paylaşımları. Sosyal medya turuna çok uzaklardan, yaz mevsiminin yaşandığı Mauritius'tan başlıyoruz. Tatile çıkan Sinem Kobal kıskandıran paylaşımlar yaptı. Sinem Kobal özellikle ağır çekim havuzdan çıkma videosuyla tatili özletti. Ceyda Ateş kendini şöhrete ulaştıran dizilerden adını Feriha Koydum'un Florida versiyonunu komedyen Kaan Sekban'la birlikte çekti.
Kaan, sen bence kendini fazla kaptırdın bu Florida hayatına. Yani çok alışma diyorum. Ne de olsa yarın gidiyorsun değil mi? Yani bunalıma falan girersin. Aa, bu arada Şerif Ali'de oturuyordun değil mi?
Tarabya'da oturuyorum ben.
Peki öyle olsun. Yani kendini daha iyi hissedeceksen.
Ne demek o ya?
Tekneye diyorum. Fazla alıştırma kendini. Hem senin bavulunu yapman gerekmiyor mu?
Ne demek istiyorsun?
Ay, çiçekli mayosunu da giymiş, kıyamam.
İbrahim Çelikkol mutfaktaki hünerlerini gösterdi ve hamburger ekmeği yaptı. Aile dizisinin kamera arkasında Kıvanç Tatlıtuğ'un köftesine acı sos sürdürdüğü anlar kameralara böyle yansıdı. Kıvanç Tatlıtuğ köfteyi acılı yerken eşi Başak Tatlıtuğ sporla formda kalıyor. Fransa'dan paylaşımlarını sürdüren Melisa Aslı Pamuk şık kıyafetiyle bu videoyu çekti. Nurgül Yeşilçay çılgın haftaya giriş paylaşımıyla yine güldürdü. Hakan Altun sahnesinde sürpriz yaptığı Sibel Can'la böyle düet yaptı.
Şarkıcı Zara aşk yaşadığını ilan ettiği söz yazarı sevgilisiyle sahnede böyle el ele şarkı söyledi. Aras Bulut İynemli bir fotoğraf çekiminin kamera arkasından bu videoyu yayınladı. Yasemin Şefkatli geçtiğimiz hafta dünyaya gelen ikizlerinden biriyle bu paylaşımı yaptı.
Who am I to disagree?
Bebeğiyle paylaşım yapan bir başka anne Ezgi Mola'ydı. Ezgi Mola kucağında oğlu Can'la olumlama şarkıları söyledi ve motivasyonunu arttırdı.
Yaşamımdaki en değerli insanım ben. Evet Can, işte böyle oğlum. Ben aydınlık ve sevgi dolu insanım ben. Kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi. <laughs> Kendimi seviyorum, kendimi seviyorum. Hadi pırtla oğlum. Olması gerekeni yapıyoruz hadi.
Ezgi Mola çocuğuna arabesk de öğretmeye başlamış. İşte Ezgi Mola'nın oğluna ninni niyetine Alaturka dinlettiği anlar.
Kaldım bak insafına aşkın
Ezgi Mola'nın esprili paylaşımlarından bir başkası hayranı olduğu Jason Statham'la aynı filmde oynamış gibi gösterilen afişin üzerine yaptığı yorumlardı.
Biraz da motivasyona arkadaşlar. Siz isteyin, gerisi gelir. Gördüğünüz gibi. Yeni filmimiz. Vizyonda mı kalktı mı emin değilim ama. Bak ya. Asın bayrakları falan. Öyle şeyler söyleniyor değil mi?
Bensu Soral bir dergiye verdiği pozları ve o pozların kamera arkasını paylaştı. Demet Özdemir Milano pozlarıyla ilgi görürken mini ayna videosunda giydiği 38 bin liralık pantolonla da gündem oldu. Zeynep Bastık pozlarıyla haftanın dikkat çeken bir başka güzeliydi.